Bunu şeye koyarsın. Introya falan.
Intro. Han merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim Şükrü, teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün son yıllarda yaptığımız projeler hakkında sorularımız olacak.
Tamam, gelsin.
Hazırsanız ilk soruyla başlıyorum.
Başlayalım efendim.
Level kırk iki, on dört katlı büyük bir konut projesi. Bu projede nasıl bir tasarım anlayışı benimsediniz?
Level kırk iki'de biz tasarıma sonradan dahil olduk. Ben o zamanlar yirmi sekiz yaşında genç bir mimardım. Yo, yirmi dokuz yaşındayım pardon. Elimizde hazır bir bina kütlesi vardı ama o Konya'nın böyle gözde bir caddesindeydi. Ben de çok heyecanlanmıştım böyle hani o yaşta böyle bir projeye imza atıyor olmak falan. Çok heyecanlandırıcı duygulardı o zamanlar. Sonrasında işte müşterimizin beklentisi, müşterimiz müteahhitti. Onun işte orta üst kesime hitap eden bir sitesi vardı elimizde. Onu en güzel şekilde o zamanın günceliyle, halen de güncel kalacak şekilde ve bundan on yıl sonra da güncel kalacak şekilde tasarlamaya çalıştık. Şimdi oturuyor insanlar içinde, gayet de olumlu dönüşler alıyorum çok şükür.
Ali Baba Park, beş bloktan oluşan bir site projesi. Bu projeyi diğerlerinden ayıran şey neydi?
Ali Baba Park bulunduğu lokasyon Konya Kalfalar diye bir lokasyon. Ee, bulunduğu lokasyonda Ali Baba Park'a benzer bir bina yok. Yatırım maliyetimiz gayet yüksekti. Ee, biz gayet özgür bırakıldık. Zaten müşterimizin bir yanı da inşaat malzemesi satışıydı ve o sattığı inşaat malzemelerini kullanarak bir site tasarımı ortaya çıkardık. Daha sonra da bu site tasarımı, orada işte yüz altmış daire var sanıyorum. yüz altmış tane kişinin geldiğinde koltuğunu tak diye koyup oturmaları gereken bir tasarım tarzı benimsedik ki hep zaten şunu düşünürüm. Benden sonra başka bir mimar tekrar girmesini düşünürüm. Herkesin böyle karma konut projelerinde özellikle herkesin işte genel geçer dekorasyon argümanlarını kullanacağı alanlar tasarlamaya dikkat ederim.
Karbay Suit Garden, otuz iki adet villalık büyük bir yerleşke. Bu projeyi tasarlarken neyi merkeze aldınız?
Bu projeyi tasarlarken Karbay Suit Garden otuz iki adet yan yana yan yana yan yana dubleks iki artı bir evlerden oluşan, arkalarında şahsa özel bahçeleri olan bir projeydi. Ve burada e, insanlar geldiklerinde bir otel konforunda evlerinde yaşasın istedim. Az önce de söylediğim gibi e, böyle karma konut projelerinde daima hep böyle genel geçere oynarım ama tabii ki de kendi üslubumu yansıtırım. E, Burada işte çok güzel içeride dekorasyona elemanları kullandık. Çok güzel bir cephe giydirmesi uyguladık vesaire yaptık. Güzel bir projeydi. İki yıl oluyor onu da tasarlayalı sanıyorum.
Öğüdüm Evi mimari olarak daha otantik bir villa. Bu proje nasıl doğdu?
Bu proje müşterimizin Fethi abi, ona da buradan selamlar olsun, çok severim kendisini. Müşterimizin bize ben bir bağ evi yapacağım, bin üç yüz metre bir arsam var, buraya ne yapabiliriz diye gelmesiyle başladı. Daha sonra bu bağ evi normal oturacağı bir eve dönüştü. Daha sonra işte yüz doksan dokuz buçuk metrekarelik, bin yüz metre kadar bahçesi olan, işte kendi elektrik enerjisini kendisi üreten, işte garajının üstünde e, güneş enerjisi paneliyle elektrikli aracını alttan şarj edebildiği, güzel peyzajı olan, inşallah bittiğinde çekeriz seninle onu, bir eve dönüştü. Bu şekilde.
Tatgil Evi gibi bireysel konut projelerinde nasıl bir tasarım yaklaşımınız var?
Tamamen kişiye özel bir tasarım yaklaşımımız var. Şöyle ki Tatgil Evi genç bir çiftti. Çok da tatlı bir çiftler. Onlara da selam olsun. Biraz müşterilere selam videosu gibi oldu ama olsun. İsmail Bey Konya'daki ünlü restoranlardan birinin sahibiydi. Ee, o evde de ilk etapta küçük bir mutfak vardı. Yanında da bir oturma odası vardı. Biz o e, aradaki duvarı kaldırarak orada güzel işte bir bar konsepti olan, işte içerisinde estetik bir mekanda yemeğini yapma deneyimini e, tasarlamak istedik. Evin her yeri zaten sanat galerisi gibi. Anadolu modernizmi tarzımızı, üslubumuzu orada da yansıtmak istedik. İşte salonda işte portreler var ama altında böyle otantik bir sıva var, otantik bir renk var. Işıklandırmaları vesaireleri tamamen o insanlar en lüks, en estetik, en doğru şekilde o evde nasıl yaşarlar? O sorunun cevabıydı Tatgil Evi.
Mandala markasıyla bir franchise kafe zinciri oluşturdunuz. Tasarımsal olarak nasıl bir yol izlediniz bu projede?
Konya'da bir franchise marka olsun istedik. Tüm Türkiye'ye satılsın istedik. Kendine özgü şeyler olması gerekiyordu. Dokular olması gerekiyordu. Kendine özgü bir mimarisi olması gerekiyordu. Kendine özgü bir konsepti olması gerekiyordu. Zaten bunların hepsini de bir araya getirdiğimizde özgün bir tasarım elde etmiş olduk. Bu da insanlar tarafından çok sevildi, çok şükür. Türkiye'nin en lüks caddelerine kerpiçle dekor yapmak her baba yiğidin harcı değil burada. O yüzden güzel bir proje oldu Mandala. Yola çıkış gayesi de çok doğruydu. İlerleyiş gayesi de çok doğruydu. Bu şekilde ilerliyor bakalım.
Burger and Go, sokak stilinde bir hamburger restoranı. Bu projede neye dikkat ettiniz?
Alan çok küçüktü. yirmi dört metrekare bir dükkan ama içeride hem hamburger yapılacak hem de böyle çeşit çeşit, hem de insanlar oturup onlar o hamburgeri yiyecek. Hem de işte Konya'nın Zafer bölgesinde oluyor bu hamburgerci. Ee, birçok insanın gelip geçtiği bir yerdi. Çok böyle tatlı bir konsept benimsedik. Orada işte hem o sokağa yansıtsın ama sokağın da devamı gibi hemen girip hayatına devam edebil gibi bir konsept benimsedik. Bir asma katı vardı. Orada bir galeri boşluğu oluşturdum ki ferah gözüksün orası falan. Burger Go'nun tasarımı bu şekilde şekillendi.
Bugünün kapanış sorusuna geldik. Tüm projelere baktığınızda Han Çelebi Mimarlığın ortak dili nedir?
Anadolu modernizmidir. Yani az önceki projeleri anlattığımızdan bugüne kadar bir süreç var zaten. Bu süreç de bize kendi üslubumuzu doğurma fırsatı sundu. Çok şükür ki bugünkü geldiğimiz noktada artık kabul gören tasarımlarımız, artık en azından yaşadığımız şehirde kabul gören tasarımlarımız veya işte başarılı olan yapılarımız, tasarımlarımız var. Ne mutlu bize.
Teşekkür ederim. Sorularımız bu kadardı.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.